Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki teşrif ettiniz, iyi ki bizimle birlikte olmaya karar verdiniz. onuncu buluşmadayız. Allah'ımıza hamdolsun. Hüzünlü taraflarımız var, sevinçli taraflarımız var ama hamd doluyuz. Geçen seneden bu seneye baktığımız zaman bir önceki buluşmayla bu buluşmanın arasında nice şeylere şahit olduk. Nice güzelliklere, nice acılara, nice hüzünlere şahit olduk. Ve bu şahitliğimiz ömür boyu devam ediyor. Devam edecek. Öncelikle uzaktan yakından gelen her birinize çok teşekkür ediyorum. Ama hasreten e, senelerdir katılım yüzdesini hiç düşürmeyen hanımefendilere hasreten teşekkür etmek istiyorum. Her sene erkek katılımcılara göre hanımefendi katılımcıların sayısı çok fazla oluyor. Hepinizi ben ayrıyeten tebrik ediyorum. Tabii burada birkaç sonuç olabilir. Beyefendilerin işleri olabilir. Beyefendiler hayata vefa, veda etmiş olabilir. Hepsi ihtimal dahilinde ama bir dahaki buluşmada inşallah en azından yarı yarıya gibi katılım sağlayabilirsek zannediyorum daha iyi olur hepimiz için. Ama bu halden de memnunuz. Geçen seneye göre bir eksiğimiz var. Geçen sene her odaya bir çiçek bırakmayı başarabilmiştik. Bu sene başaramadık. Onu da özür olarak kabul edin. İnşallah bir dahakine daha güzel bir buluşma yaparız. Bu seneki başlığımız şahit olmaya geldik. Ee, şahitlik sorumluluğumuz, benim konuşmamın başlığı şahit olmaya geldik. Cüneyt Hocam e, hutbesinde şahit olmanın üzerine çok güzel şeylerden bahsetti. Adil şahitlikten bahsetti. Şahitliğin bir tarafını ele aldı. E, iki günlük süreç boyunca şahitliğin birçok noktası ele alınacak. Bu sene biraz daha çıtayı e, yükseltelim, karteli biraz daha genişletelim niyetindeydik. Ee, sizlere beyan ettiğimiz isimler vardı. O isimlerden sadece Mikdat Kadıoğlu, Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu yaşadığı rahatsızlık nedeniyle katılamadı. Ee, çarşamba gününe kadar katılması için elimizden geleni gayret ettik. O da uğraştı işin açıkçası ama o özrünü beyan etti. Ben de onun özrünü ve selamını size iletmiş olayım. Yani İnşallah bir dahaki buluşmamızda, başka buluşmalarda kendisi yine bizde olur. Ee, biz onunla bir YouTube kanalımızda söyleşi yapmıştık, takip edenleriniz olduysa. Meteoroloji perspektifinden Kur'an ayetlerine bakış diye. Kendisi meteoroloji mühendisi bir profesör doktor öğretim üyesi. İTÜ'de, Teknik Üniversitede. Ve onun bizim okuduğumuz ayetlere bakışıyla bizim bakışımız aynı değil. Onu bir daha fark ettik. Hem kitabını okurken hem kendisiyle söyleşi yaparken. Bugün yine ilk defa aramızda olacak olan Ali Koç var, eğitimci yazar. Kendisi bizle emanet olan çocukları konuşacak.
Caner Hoca başlangıcından beri Kur'an halkalarıyla beraberdi. Bizi hiç bırakmadı. Yine bizle beraber olacak. Yine Emre Dorman ve Zafer Duygu bizlerle beraber olacaklar. Bizimle beraber yol yürüyen ve buna çok hamd ettiğimiz Orhan Arslan hocamız yarın bizlerle beraber olacak. Yine Şaban Ali Düzgün hocamız bizlerle beraber olacak ve e, bu hareketin başından beri, bu hareketin en büyük destekçisi olan, bu hareketin fikir babası olan sevgili hocamız Mustafa İslamoğlu hocam da yarın sabah bizlere bir sunum yapacak. En son günde inşallah Yusuf Özkan Özburun hocamızla beraber sunumları tamama erdirmiş olacağız. Burada niyetimiz hep beraber bir kardeşlik ortamı oluşturmak. Ömer abi geçen seneki ilk sunuma çıktığında demişti ki herkes yanındakiyle bir selamlaşırsa, bir tokalaşırsa, bir hasbihal ederse, bir nasılsınız derse iyi olur demişti. Ben Ömer abinin yerine tekrar söylemiş olayım. Burada kendi arkadaş grubunuzla mutlu olacaksınız, o garanti. Ama emin olun çok güzel bir aile burası. Buradaki herkese çok mutlu olursunuz. Burada katılan herkese çok güzel dostluklar yaparsınız. Çünkü bizim başlığımız aslında Kur'an dostluğu, Kur'an başlığı, Kur'an'dan bizim anladığımız Kur'an'ın kardeşliği, Kur'an'ın bizi kardeş kılması. Mersin'den gelenle Edirne'den gelen, Bursa'dan gelenle Sinop'tan gelen kardeş olsun diye biz buradayız. Hep beraber Kur'an kardeşliğini yaşayalım diye biz buradayız. Emin olun bu çok lezzetli, emin olun bu çok keyifli bir ortam. Ben size böyle çok ruhani sözler söylemeyeceğim. Dünyevi sözler söylüyorum. Lütfen yanınızdakiyle tanışın ve bunun keyfine varın. İki gün boyunca çok güzel arkadaşlıklar kurun inşallah. Duam odur. Şahit olmaya geldik. Ee, başlığında sizlerin biraz vaktini alayım. Şahit, e, sözlükte hazır bulunmak, haber vermek, bilmek, gözlemek manalarına geliyor. Kur'an'da yaklaşık yüz altmış altı noktada şehit ya da şahit ya da şüheda kavramlarıyla geçen bir başlık. Bu şahitlikte bizim ilk farkına varmamız gereken nokta aslında şu: insanın kendi farkına varması. İnsanın kendi benliğinin farkına varması. Şahitlikte birinci konumuz o. İnsanın yaratıcı tarafından değer verildiğini fark etmesi ve bu değerin verilmesiyle beraber üstlendiği sorumluluğun bilinciyle ilk yapması istenen eylem olduğunu farkına varması. Beyan ve düşünce bütünlüğünün adı şahitlik. Kendi değerinin ve görevinin farkına varmadan şahitlik yapılamaz. Şahitlik yapabilmek için belirli bir bilinç seviyesine gelmemiz gerekir. İnsan yaşadığı müddetçe olaylara, zamanlara, mekanlara şahitlik eder. Şikayet etmek, kötüsünü tercih etmek veya iyisini yapmak arasında savrulur, durur.
Şahitliği en geniş tarifleyen Kur'an surelerinden saydığım Şems suresinin mealini aktarmış olayım. Niye olduğunu da sonunda söyleyeyim. Güneş ve onun alıcı, göz alıcı ışığı şahit olsun. Güneşi izleyen ay şahit olsun. Onun ışığını ortaya çıkarıp gösteren gündüz şahit olsun. Yine o ışığı gizleyecek gece şahit olsun. Gökyüzü ve onu ayakta tutan nizam şahit olsun. Yeryüzü ve onu çepçevre kuşatan canlı örtü şahit olsun. İnsan benliği ve onun yaratılış amacına uygun biçimlenişi şahit olsun. Ve nihayet insan benliğine iyi ve kötüyü tanıyıp sorumsuz ve sorumlu davranma yeteneğini yerleştiren şahit olsun ki, kim kendini geliştirip arındırırsa o kesinlikle ebedi mutluluğa ulaşacaktır. Kim de kendini geliştirmeyip içindeki iyilik tohumunu çürütürse o kesinlikle kaybedecektir. Şems suresi insanın bulunabileceği tüm ortamları, tüm zamanları ve tüm mekanları kapsıyor. Ve bize şunu söylüyor, nerede olursanız olun, şahitlerle çevrili durumdasınız ve nerede olursanız olun kendi benliğinize şahitsiniz. Bunun bir diğer sunumu yine Kıyamet suresinde insan kendi benliğine şahittir diye gelir. Her türlü mazereti ortaya koysa da. Kimler şahitlik yapar? Hiç şüphesiz şahit olarak Allah yeter. Resulleri şahitlik yapar. Melekleri, kitapları, vahiy, ilim adamları, Rahman'ın has kulları, vicdan, insanın derisi, dili, elleri, ayakları, gözleri, kulakları, insanın benliği, kalp, dağ, güneş, ay, zaman, yer, gök, kükreyen taşkın deniz, akşam, sabah, fecir, kuşluk vakti, on gece, çift ve tek gece, gündüz, yaratılmış her şey, kainat. Yani aslında şahitliği konuşurken ne kadar büyük bir kavrama temas etmeye çalışıyoruz, ne kadar büyük bir kavrama dikkat çekmeye çalışıyoruz, onları biraz hep Kur'an'dan aktarmaya gayret ediyorum. Bunları tek tek ayet olarak almadım. Kur'an'la ayetlere atıf yaparak tek tek çıkartmaya çalıştım. Eksik kalan olabilir. Aranızda ya şu da şahitlik yapıyor diyenler varsa doğru söylüyorsunuz. Benim eksik yazdığım olabilir. Onu söylemiştim sanırım ama olsun. Onlar da yapıyor. Ee, kimler şahitlik yapar kısmını söyledikten sonra insanın şahitliği için şartlar sıralanmış. İlim insanları kafa yormuşlar. Demişler ki şartlar şunlar. Birincisi teklif. İkincisi hürriyet. Üçüncüsü İslam olma. Dördüncüsü adalet. Beşincisi mürüvvet. Altıncısı tohmetin bulunmaması. Yedincisi şahitlik lafzının kullanılması.
Bu maddelerden bazılarına itirazlarınız olabilir, hiç sıkıntı yok. Zaten bunlar şey değil, illa öyle olacak diye bir durum değil. Ancak şahit olmada bilincin, hürriyetin ve şahitlik lafzının bulunması çok önemlidir. Benim burada dikkatinize sunacağım kavramsa beşinci maddede geçen mürüvvet kavramı. Mürüvvet kavramını aranızda bilenler, duyanlar vardır. Ee, yeni tanışanlar da vardır. Yeni tanışanlar için biraz değişik olabilir, bilenler için tekrar olabilir. Ragıp el-İsfahani, muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı ve akrabaya yardım etmeyi emreder, hayasızlığı, kötülüğü ve zorbalığı yasaklar mealindeki ayette mürüvvetin tam açıklandığına dair görüş belirtmiştir. Süfyan bin Üyeyne'ye de sormuşlar, Kur'an'da birçok konuyu bulup çıkardın, onda mürüvvet de var mıdır diye sorulunca, kolaylığı seç, iyi olanı emret, cahillerden yüz çevir mealindeki Araf suresinin yüz doksan dokuzuncu ayetini vermiştir. Kişinin fazilet ve şerefi dini, mürüvveti aklı, soyluluğu ahlakidir hadisi Müsned ve Muvatta'da yer alır. İnsanın başkalarına karşı üstünlüğünü dini takvası, mürüvvetinin onu hayvanlardan ayıran ve doğru davranışına yönelten aklı, soyluluğun da mensup olduğu ırkı ve sahip olduğu sosyal konum değil, ahlakı ölçüsünde olacağına işaret edilmiştir. İbn Hibban bu hadiste mürüvvetle akıl arasında ilişki kurulmasının aklın doğru yolu izlemenin ve hatadan kurtulmanın bilgisini ifade etmesi şeklinde açıklamaktadır. İslam ahlak kültürünün olgunluk dönemine ait en önemli çalışmalardan olan Maverdi'nin Edebi Dünyası ise neredeyse mürüvvetin en geniş işlendiği açıklamadır, eserdir. Mürüvvetle alakalı bazı çevirilerde Türkçe'ye çevirirken, tırnak içerisinde kullanıyorum kelimeyi, adam olma olarak çevrilmiş. Adam olma kendi içerisinde söylenirken biraz eril bir kullanım. Ancak biz Kur'an talebesi olmaya gayret edenler, Hucurat suresinin İnne ekremekum indallahi etkakum ayeti ışığında hayata bakar ve deriz ki üstünlük ancak takva iledir. Erkek ya da dişi olmakta değil. O yüzden mürüvvet kavramını doğru insan olma, fıtrata uygun davranan insan olma, şahitliğinin bilincinde olma, sorumluluk sahibi olma, sorumluluğun sahibini yerine getirmek için doğru insan olma, Allah'a verdiği sözü unutmayan kişi olarak çevirirsek hem kadınları hem erkekleri bu kapsamın içerisine almış oluruz.
İnsanlar kendini Allah'a karşı sorumlu, yeryüzüne karşı sorumlu, diğer insanlara karşı sorumlu hissederse bu mürüvvet kavramını biraz daha üstüne almak için mücadele eder. Şahitlik hususunda tartışmalı bir durum vardır. Bazı noktalarda derler ki erkeğin şahitliği bir, kadının şahitliği ise ikiden geçerlidir. Kur'an'a sorduğunuzda böyle mi diye bakmak lazım. Kur'an-ı Kerim'de bir hanımefendi şahitlik yaptığı zaman eğer yanılırsa onun şahitliğine tekrar bir hanımefendi çağrılır. İkinci şahit olacak kişinin de hanımefendi olması tercih edilir. Bu Kur'an'ın yönlendirmesidir. Bu hanımefendinin şahitliğinin olmayacağının değil, hata yaparsa onun da şahidinin hanımefendi olmasını çağrıdır. Fakat biz bazen garip sözlerle, garip kültürlerle, garip fıkıh anlayışlarıyla dini kadınlar için yaşanmaz hale getiriyoruz. Erkek üstün din haline getiriyoruz. Erkek, tırnak içerisinde söylüyorum, cenneti inşa etmeye çalışıyoruz. Erkek bakış açısıyla fıkıh, tefsir ve meal yapıp bazı hanımefendileri çok derinden üzüyoruz. Burada pozitif ayrımcılık yaptığım düşünülmesin. Kur'an'dan anladığımı aktarmaya gayret ediyorum. Ama pozitif ayrımcılık yaptığım düşünülüyorsa da rahatsız olacağım bir durum yok işin açıkçası. İki ayet aktaracağım. Birisi Nisa suresi yüz otuz beş ki e, Cüneyt Hocam buna biraz bahsetti. Ey iman edenler! Adalet ile hükmedin. Allah için doğru söyleyen şahitler olun. Şahitliğiniz kendi aleyhinize veya çocuklarınızın veya yakınlarınızın aleyhine olsa bile, zengin olsun, fakir olsun, doğru şahitlik edin. Allah her ikisine de sizden daha yakındır. Adaletten sapmamak için heveslerinize uymayın. Eğer adalet ile hüküm vermekten, şahitliğinizde doğru söylemekten çekinir, dilinizi eğip bükerseniz ve yüz çevirirseniz, şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Hac suresinin yetmiş sekizinci ayeti ve Allah uğrunda üstün çaba sarf ederek gereği gibi mücadele edin. O mesajını hayata taşımak için sizi seçti. Ve o din konusunda sizi zora koşmadı. Sizden isteğiniz, sizden tek istediği atınız İbrahim'in inanç sistemine tabi olmanız. O sizleri bundan önce de bu vahyin gelişinden sonra da Müslüman olarak isimlendirdi. Ki elçi sizin için şahit olsun. Siz de insanlık için birer şahit olun, iyi model ve tanıklar olun.
Şu halde artık namazı hakkıyla, hakkını vererek kılın ve zekatı içten gelerek verin. Bir de Allah'a sımsıkı sarılın. Odur sizin tek efendiniz. O ne güzel koruyup kurtarıcı ve o ne güzel yardımcıdır. İki yıldır yaptığımız bir şahitlik var. Utanarak, sıkılarak, üzülerek, kahrolarak. Gazze'de yaşanan büyük bir dram var. Türkistan'da, Doğu Türkistan'da yaşanan büyük bir dram var. Ve dünyanın başka noktalarında yaşanan sıkıntılar var. Müslümanlar olarak sanki elimiz kolumuz bağlıymışız gibi duruyor. Aslında bu toplantıları biz organize etmeye devam etmemizin nedenini birazdan bahsedeceğim. Biz bu yaşananları Ali İzzetbegoviç'ten dinlemiştik. Ali İzzetbegoviç, Bosna'da soykırım yaşanırken şöyle bir miras bırakmıştı bize. Demişti ki, soykırımı unutmayın, unutturmayın. Unutturulan soykırım tekrarlanır. Peki bizim geldiğimiz nokta bizi şuraya getirdi. Deniliyor ki Allah neden müdahale etmiyor? Tüm Müslüman alemine sorulan, tüm insanlık aleminin sorduğu soru, Allah neden müdahale etmiyor? Allah müdahalesini etti. Yıllardır, yüzyıllardır ediyor. Resulleriyle ediyor, vahyiyle ediyor, yönlendirmesiyle ediyor, El-Hadi ismiyle ediyor. Ama o yönlendirmeye biz bigane kalınca, biz o yönlendirmeye sağır olunca, sonuçları da böyle yaşayınca, ellerimizle yaptıklarımız bize tattırılınca diyoruz ki Allah neden müdahale etmiyor? Demin hutbede de geçti. Eğer biz Allah'ın dinine, Allah'ın öğretisine sahip çıkmazsak, Allah bu öğretiye, bu dine sahip çıkacak yeni bir tür yaratır, bilgimiz olsun. Ayet zaten bunu söylüyor. Bir utanç tablosu var, bunu tek tek saymayacağım. Saymaktan da ağır ediyorum. Çünkü bu rakamların hepsi güncellenmesi gerekiyor. Her dakika güncellenmesi gerekiyor. Her an artabiliyor. Hiçbir utanmaları yok, hiçbir sıkılmaları yok. Hiçbir kurala sığmamaya çalışıyorlar. Ve uydurdukları dinle, uydurulmuş din tabirine ne kadar kızılsa da, uydurdukları dinle bunları yapıyorlar. Kendilerinin seçilmiş olduğunu, geri kalan herkesin onların kölesi olduğunu, geri kalan herkesi öldürebileceklerini ilan eden, iddia eden çok aşağılık insanlar var dünyada. Söz bitiyor, söylenecek söz kalmıyor. Yapılması gerekenleri yapmak için bir aradayız. Ayrı mevzu ama bu utanılacak bir durum bizim açımızdan. Bu sayıların hiçbirini saymamama nedenim de şu. Bunlar iki gün önce çok kısa bir sürede, yani bir gün diyelim, annem bir anjiyo geçirdi. Kaybetme korkusu yaşadık. O nasıl bir korku yaşadığımı ben biliyorum. Buraya kayıplarıyla gelen insanlar, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Onlar nasıl bir acı yaşadığını biliyorlar.
Bir kişiyi kaybetsiniz, onu bir kişi diye anmazsınız. Annemi kaybettim, arkadaşımı kaybettim, oğlumu kaybettim, eşimi kaybettim diye canınız yana yana anlatırsınız. O yüzden sayıları sayamıyorum. Buradakilerin hiçbiri sayı değil, insanların hiçbiri burada sayı değil. Ya birisinin çocuğuydu, ya birisinin annesiydi, ya birisinin kardeşiydi, ya birisinin kocasıydı. Ya birisinin dedesiydi. Yani canıydı. O yüzden bunları sadece böyle rakam gibi bahsetmek hepimize ağır gelmesi lazım. Yapmamamız gerekir. Bu buluşmaların en büyük amaçlarından birisi bu coğrafya başta olmak üzere hiçbir noktada zulüm iktidarda olmasın diye sorumluluk bilinciyle hareket etmek ve bu sorumluluğu şahitliğimizin gereği olarak görmemizdir. Kur'an halkaları iyiliklere şahit olmak için buluşma noktasıdır. Kötülükleri giderebilmek için bir araya gelinen buluşma noktasıdır. Salih ve şahit ameller biriktirmek üzere bir araya gelinen noktadır. Şahitliğin hayatı daha anlamlı ve değer üreten bir noktaya evirmesi için hareket noktasıdır. Bizim şahitliğimiz okuduğumuz vahyin canlı örneği olmakla başlar. Yaşantımızda, hal ve hareketlerimizde kitabın ayetlerine şahit olunmasını hedefleyerek işe başlamalıyız. Ve bu yansımayı gerçekleştirebilmemizin ilk hedefi samimi bir kalple Allah'a yönelmek olmalıdır. Yine Kur'an halkalarına bakanlar, bunlar Kur'an okuyor. O yüzden böyle değer üreten, ahlaklı yaşam süren ve sorumluluk almaya niyetli insanlar demelidir. Allah'a karşı esas ve klas duruşumuzu bozmamak ana hedefimiz olmalıdır. Şahitliğimizin önünde iç ve dış bir sürü engelleyiciler olabilir. Ama bu şahitliği ve şahitliğin getirdiği sorumluluğu üzerimizden asla ve asla almaz. Bizler Nebevi Kur'an halkalarında yer alan Kur'an talebeleri olarak şahitlik sorumluluğumuzun gereği bu toprakların diriliş tohumlarını ekmeye talibiz. Her birimiz Kur'an'ın canlı, yürüyen bir ayeti olmaya talibiz. Furkan suresi Rahman'ın has kullarını tariflerken dualarının zirvesinde bizi iyilere önder eyle diyerek niyazda bulunduklarını, yani şahitliklerinin anlamlı hale gelmesi için sorumluluk talebinde bulunduklarını bildirir. Nebevi Kur'an halkaları olarak bu buluşmanın tamamında edineceğimiz yeni ve geliştirici bilgilerle herkesi bu salondan, bu tesisten ayrıldıktan sonra hayatının bir alanında yeni bir şahitlik adımı atmaya davet ediyoruz. Yeni Kur'an halkaları oluşturmaya, yeni Kur'an kardeşlikleri oluşturmaya, yeni Kur'ani değerlerle hayatı yeniden inşa etmeye davet ediyoruz. Ve herkesi Kur'an'ın topladığı bir bahçeye davet ediyoruz. O bahçenin sonunun selamet olduğunu, cennete açıldığını biliyoruz.
Amacımızın sonuç değil, sefer odaklı olduğunu bilmenizi isterim. Tüm Kur'an'a hizmet eden, Kur'an'ı anlamaya gayret eden, Kur'an'ın anlaşılması için mücadele eden herkesi sonsuz saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Ve şu ayetle sözlerimi neticelendirmek istiyorum. Rabbimiz indirdiklerine iman ettik, elçiye de talip olduk, tabi olduk. Bu nedenle bizi hakikate şahit olanlarla birlikte yaz. Allah'a emanet olun.